AKP'liler şu anda efendim işte 17-25 Aralık hükümete karşı darbe falan diyorlar ya. Öyleydiyse kardeşim sen niye bakanlarla ilgili soruşturma önergesini verdin? Yani bakın o önergede enteresan bir şey söylüyor. Diyor ki önerge böyle başlıyor. Efendim İçişleri Bakanı Muammer Güler, Avrupa Birliği eski Bakanı Egemen Bağış, Ekonomi eski Bakanı Zafer Çağlayan ve Çevre Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ve Adalet Kalkınma Partisi Grup Başkanlığı'na sunduğu dilekçede 17 Aralık 2013 tarihinde itibaren yasal dışı yollarla elde edilen veya gizli çerçevesinde yürütülen bir soruşturmaya ait olduğu iddia edilen bir kısım bilgilerin yine yasalara aykırı olarak TBMM Genel Kurulu'nda ve dolayısıyla bir kısım medyada kastı biçimde speküle edilerek anayasa ve güvence altına alınan kişisel onurumuz rencide etmeye yönelik ağır bir kampanya yürütülmektedir. Devam ediyor, devam ediyor. Diyor ki efendim bu nedenle eski bakanlara atfedilen Türk Ceza Kanunu'nda işte 255 ve 257 görevi kötüye kullanma ve nüfus ticareti olarak diyor. Bu anlamda efendim masumiyet karinesi ilkesi de dikkate alınarak aziz milletimize Yüce Genel Kurulu'na yargıya olan hesap verme, yargıya olan hesap verme sorumluluğunun bir gereği olarak ortaya çıkmaktadır. Bu nedenle bu bakanlar hakkında anayasanın 100. maddesi ve İç Tüzüğü 107. maddesi uyarınca meclis soruşturma açılmasını arz ve teklif ederiz. Kim diyor? Süreyya Sadi Bilgiç, Erol Kaya, efendim Nurdan Şanlı, Cahit Bağcı, Ahmet Aslan, Derya böyle devam ediyor bakın. AKP milletvekilleri ve bu AKP milletvekillerinin verdiği bu soruşturma önergesi kabul edilerek efendim soruşturma komisyonu kuruldu. Bizim önergeler değil. Yani bunu demek istiyorum.
Evet. Siz tek tek istiyordunuz ama AKP milletvekilleri tek bir soruşturma önergesi yaptı.
Enteresan bir şekilde soruşturma önergesinin başında da diyor ki bu bakanlar kendileri bize dilekçe verdiler. Hem parti genel merkezine hem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na bu nedenle bu haklarını kullanmak istiyorlar. Ve kendilerinin verdiği soruşturma önergesi kabul edildi, soruşturma komisyonu kuruldu. Fakat sonradan ne olduysa Yüce Divan'a gönderilmedi. Diyor ya masumiyet karinesi, efendim yargıya olan saygı. Kardeşim suçların, bir kişinin suçu ispatlanıncaya kadar suçsuzdur. Masumiyet karinesi var. Doğrudur. Şu anda da biz kimseye illa suçludur demiyoruz. Erdoğan Bayraktar ve diğer bakanlar dahil. Ama haklarında böyle bir iddialar var. Şimdi bu iddiaların soruşturulup doğru mu değil mi buna karar verecek merci neresidir? Meclis değil, yargıdır. Yargı organıdır. Bakanlarla ilgili hangi yargıdır? Yüce Divan'dır. Yüce Divan'a git kardeşim. Kendilerinin istemesi lazım. Yani Erdoğan Bayraktar bugün diyor ya benim hakkımda iddialar boş. Eğer samimi ise, dürüstse şu anda meclise AKP ve MHP çoğunluğu var. Efendim dilekçe versin, beni Yüce Divan'a gönderin, aklanmak istiyorum desin. Ha, o zaman biz alkışlarız. Bravo deriz. Bu kadar net.
Peki siz o süreçte, o sürecin hemen akabinde demiştiniz ki ben açıklamalarınızdan biliyorum, yanlışsa düzeltirsiniz.
Erdoğan Bayraktar'ı, işte o dönemin Başbakanı Sayın Erdoğan, Erdoğan Bayraktar'ı ayıracak. Çok tepkiler olduğu için ve bunu kaldıramayacağı, bununla devam edemeyeceği için diğer üç bakanı Yüce Divan'a gönderecek demiştiniz. Erdoğan Bayraktar değil ama demiştiniz. Ne oldu? Neden fikir değişti? Şimdi Erdoğan Bayraktar'ın bir bu az önce söylediğim açıklaması var, o kararları işte Sayın Erdoğan'ın onayıyla yaptım diye. Diğer bakanların da böyle bir durumu mu vardı? Neden onlar Yüce Divan'a gitmedi? Hani beklentiniz neydi? Neden olmadı?
Evet, benim beklentim aslında baştan beri o doğrultuda gidiyordu her şey. Yani enteresandır mesela bakanlarla ilgili en son oylamada Yüce Divan'a gidip gitmeme yönündeki o genel kurul oylamasında bizimle birlikte Cumhuriyet Halk Partisi, MHP, HDP ve 40'a yakın AKP milletvekili gitmesi yönünde oy kullandı. Mesela şu anda AKP'nin ortağı, koalisyon ortağı olan MHP o zaman bizimle birlikte oy kullandı. O zaman AKP içinden 40'a yakın milletvekili Yüce Divan yönünde oy kullandı. Zaten o yöndeydi. Ancak ne olduysa biliyorsunuz meclis o dönemde Başbakan Davutoğlu'ydu. Mesela Davutoğlu yine bu konuya ilişkin bir şeyler daha önce açıkladı ama tam şey yapmıyor. Yani kendi tabiri caizse kusurunu efendim kabullenmiyor. Yani başbakandı ve o meclis soruşturma önergeleri görüşülürken Türkiye'de değildi, mecliste değildi. Yani partinin genel başkanıydı, başbakandı, bıraktı gitti. Demek ki dayanamadı. Şimdi çıkmış efendim temiz siyaset falan diyor ama öyle değil. Yani o zaman gördük ki tamam belki kendisi temizdir, kendisi aktüel işlere karışmamıştır ama bu bakanların Yüce Divan'a gitmesi yönünde ağırlık koyamadı. Ama ne olduysa işte efendim o zaman Cumhurbaşkanı bunlarla görüştü biliyorsunuz şeyden önce, oylama öncesi bakanlarla bir görüşme yaptı köşkte ve şey değişti. Atmosfer değişti. Ben o dönemde birçok AKP milletvekiliyle konuştum. Mesela o dönemde AKP milletvekilleri bu dosyaları, meclise gelen dosyaları kendileri inceleyemiyordu. Çünkü incelerse ya ne oldu yani şüpheniz mi var der gibi AKP'nin grup başkan vekilleri, genel başkanı bundan haberdar olacak diye benden dosya isteyen milletvekilleri oldu. Ben bakın ilk defa açıklıyorum. Ben birçok AKP milletvekiline o dosyaları verdim. Ve birçoğu bunların gitmesi lazım, yargılanması lazım. Yani şu anda da önemli yerlerde olan bazı isimler bana bunu söyledi bizzat. O yöndeydi. Ama ne olduysa artık işin ucu efendim başka yerlere gider diyerek Yüce Divan'a göndermediler. Mesela hükümete karşı darbe falan deniyor. Allah aşkına bu bakanlar görevden alındı. Ne oldu? Hükümet görevine devam etti. Yani bu bakanlar Yüce Divan'a gitse, yargılansa hükümet mi düşecekti? Bakanları görevden aldınız siz. Madem masum idilerse şu anda Erdoğan Bayraktar o anlamda haklı olarak ısrar ediyor. Madem temizse, madem FETÖ bunlara kumpas kurmuşsa, hükümete darbe girişimi yapmışsa o zaman bunların iadeye itibar et. Şehircilik Bakanı yap. Yani Erdoğan Bayraktar'ın memuru olan kişi şu anda bakan. Erdoğan Bayraktar'ın suçu ne o zaman, değil mi?
Hı hı.
Ya da işte Egemen Bağış iadeye itibar edildi, büyükelçi yapıldı. Diğer bakanların Muammer Güler'in, Zafer Çağlayan'ın suçu ne? O zaman iadeye itibar yapın. Yapabiliyor musunuz?
Peki Ali Bey, şimdi tabii ki ilk kez söylediğiniz için altını da çizmek gerekiyor.
Yapamıyorsunuz.
Sizden hala anladığım kadarıyla hala önemli yerlerde ve aktif görevde olan önemli AKP'li isimler o dönem dosyaları istedi, inceledi ve onlar da Yüce Divan'a gitmeleri yönünde bir kararları vardı ama ne olduysa olmadı dediniz değil mi? Şu anda hala aktif ve önemli görevde olan AK Partililer.
Evet, şu anda halen yani bir kısmı görevde değil, bir kısmı görevde ama evet yani gerçekten ağırlığı olan bazı isimler Yüce Divan, yani bu işin yeri Yüce Divan'dır. Bize ne kardeşim, gitsin yargıya. Bizzat bu şekilde, yani bu üslupla bana söyleyen AKP milletvekilleri, o dönemde AKP'de önemli yerlerde olan isimler vardı. Şu anda da halen parti içinde görev yapan isimler var.
Peki siz sonradan Yüce Divan'a gitmeme yönünde karar alınınca sonradan temasınız oldu mu, konuştunuz mu? Bu durumu nasıl değerlendirdiler?
Bu isimler işte Yüce Divan'a gitme yönünde oy kullanan o 40 kişilik liste içinde bence bu isimlerin birçoğu zaten vardı. Daha doğrusu hepsi vardı. Yani bana bunu söyleyen adam herhalde oylamada da Yüce Divan'a gitmesi yönünde oy kullanmıştır. Yani sadece Cumhuriyet Halk Partili ve MHP'li milletvekili değil, AKP'li milletvekilleri de Yüce Divan yönünde oy kullandı.
Hı hı. Peki şimdi
Evet.
geçmişten bahsettik biraz ama orada öyle bir isim var ki TAPE kayıtlarından bahsederken dile getirdiniz. O isim günümüzde de çok gündemde, Sadık Soylu. Sedat Peker videolarında gündeme getirmişti. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun akrabası olduğu.